Sonraki hissemize gecemizin diğer hissesi ceoem. Bakalım C O M'de durumumuz neymiş? C O Event Media arkadaşlar. Hemen buradan da ayarlamasını yapalım. Check-up ayarlaması arkadaşlar. C O M. Evet, kimmiş arkadaşlar? Malı toparlayanlar, özür dilerim, malın sahipleri, iş yatırım, ziraat, vakıf, info şeklinde bu bölge devam ediyor. Yabancıya bakalım. Citibank'ı gördük burada bir yetmiş üç oranında, Phillip Capital bir elli yedi oranında. Buna daha önce bakmıştık zaten. Bir para girişi var iki milyon sekiz yüz bin civarında. E, toplayanlara bakalım. Fena değil aslında, hissenin fiyatı şu anda dokuz seksen bir. Bankof toplamış arkadaşlar. A bir Capital, Info, Gedik, Marba şeklinde devam ediyor. Yalnız burada da garanti, şey, özür dilerim, Credit Suisse'in ve Garanti'nin satışını görüyoruz. Phillip Capital'de satışta. Biraz daha sanki e, toplamışlar. Bakın yüzde on sekizlik bir prim var Kasım ayında ve satmışlar arkadaşlar. Öyle gözüküyor. Gerçi çok da öyle gözükmüyor. Neden? Çünkü ortalama maliyetler biraz düşük. Hissenin fiyatı dokuz seksen bir olmuş. yüzde elli birlik bir primi var yılbaşından bu yana. P D'si dört doksan dokuz, F K'sı kırk altı yetmiş bir. Ee, yok aslında bu toplama aşağıdan maliyetlenmiş arkadaşlar. Sattıktan sonra hisse biraz daha yukarı çıkmış. Yani bu e, aslında şu manaya geliyor. Buradaki bölgenin bir kısmı tekrar buraya doğru kayma ihtimali var diyelim. Halka açıklığı yüzde otuz sekiz yirmi sekiz, son çeyrek bilanço karı dokuz milyon sekiz yüz on beş bin arkadaşlar. Ee, eğer son bir ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı hissenin fiyatı sekiz doksan dokuzdu. Son iki ayda birlikte hareket etmiş olsaydı sekiz elli üçtü. Endeksine göre daha iyi bir hareket yapmış ceoem. Burada yedi seksen üç bölgesinde bir e, destek vardı. Bu destekten e, kendisi almış arkadaşlar. Yukarı doğru atağını sürdürüyor şu dakika itibariyle. Yukarıda on bir kırk bir bölgesi var. E, belki o küçük toplamanın ve işte sağ taraftaki çıkış yapanların Bankof'a biraz daha desteğe gelme açısından eğer sol tarafa doğru kayarlarsa on bir kırk birlere doğru bir hareket sürdürülebilir, devam edebilir arkadaşlar. Ee, ama e, ama eğer hissenin gücü yetmeyecekse ki toplama sahne çok iki milyon sekiz yüz civarında bir şeydi. Ee, çok olmayacaksa e, şöyle on civarlarına geldikçe, daha doğrusu şöyle on birlere yaklaştıkça hareket biraz daha sönümlenebilir. E, dolayısıyla buradan itibaren, yani bugünkü şu seviyeden dokuz seksen bir seviyesinden itibaren pazartesi günü izlenilmesi gereken en önemli yol stopların takip edilmesi. Burada ilk stopumuz arkadaşlar dokuz otuz seviyesi. dokuz otuzun üzerinde e, kaldığı sürece şimdilik sorun yok ama aşağısına gelecek olursa o zaman e, bir sıkıntı olabilir.
Evet. Bunu da ifade edelim arkadaşlar. ceoem ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.